Evet arkadaşlar, ilk oğlaklarımız gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size oldular. Gördüğünüz tatlı mı tatlı bunlar.
Canlarım. Maşallah çocuklarıma benim.
Bir kız bir oğlan.
Anam.
Kızlarımla oğlum benim ya bunlar. Ne oldu?
<laughs>
Hı?
Anam. Kuzum.
Kuzularım benim ya.
Kuzucuklarıma daha isim de koymadım. Bir tanelerim benim ya. Annesinin güzelleri. Anam da bağırıyorlarmış da.
Çok tatlı değil mi?
Maşallah maşallah kuzucuklarıma.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Şöyle.
Daha ufacık bunlar.
Küçük daha dün oldular.
İki kardeş.
İkizlerimiz.
Mis gibi kokuyorlar.
Evet. Tertemiz kar toplarım benim.
Öyle.
Maşallah çocuklarıma.
Daha doğrusu yürüyemiyor bile arkadaşlar, kalkmıyor bile daha.
<laughs> Biraz tembel annem galiba, bizim oğlan galiba o değil mi?
Biraz öyle anne. Tembel.
Oğlum, kızım. Bu kız olan gel. Gel annem bak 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 bak. Kuzum. Kuzularımız da orada oyun oynuyorlar. Tavuklarla birlikte. Bir tane daha oğlanımız var. 3 tane oğlanımız oldu. Kızımız var orada. Burada bir kızımız, bir oğlumuz var. Güzellerim benim.
Bunlar yeni oldu arkadaşlar.
Bir tanelerim benim.
Bunlar böyle gelip gelip öpüp gidiyoruz biz buradan.
Ay. Evet. İnsana enerji kaynağı bunlar.
Ne oldu?
Ay, annesinin güzeli. Maşallah, maşallah. <laughs>
Bağırışa bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi?
Ne kadar tatlı sesi var kuzularım.
Maşallah maşallah. Anam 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 anam.
<laughs> Çok bağırgan annem bunlar.
Annesini istiyor bunlar. Yerine koyan bunlar içeride saman içinde yatıyor arkadaşlar.
Hı hı. Şöyle samanın içinde yatıyorlar orada sıcacık yerlere.
Yumuşacık.
Annelerinin yanında. Hayvanlarımızda otunu samanını verdik, yemlerini verdik. Şimdi öbürküleri de vereceğiz böyle buradan. Erkekler var. Onlara vereceğiz böyle akşam saati bunlarla.
Önce koyunlarımız, sonra ineklerimiz arkadaşlar.
Akşama bitir. Sonra ineklere geçeceğiz. Hadi annem Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Kuzularım benim. Küçük minnaklarım benim.